Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için üst koridorda Poppy oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hemen musibet iksiri başlangıcımızı ardından totemimizi alıp hızlıca bir koridorumuza doğru ilerleyelim. Bizimkiler chatte çok flame yapıyorlardı. Ben şöyle chat'i direkt kaldırayım, yine devam edebilirler diye. Şimdi karşısı direkt troll pick almış bir kere. Caitlyn ya da Fizz gelecek bu noktada karşımıza ama ben Caitlyn'in gelebileceğini tahmin ediyorum. Miss Fortune'u bota yollayacaklardır Yuumi'nin yanına. Karşınıza menzilli bir karakter geldi. Arkadaşlar korkmayın. En rahat yenebileceğiniz karakterler bunlar oluyor aslına bakarsanız. Niye diyecek olursanız bu karakterler çok kırılganlar. Tamam, çok vuruyorlar. Menzilleri dolayısıyla fazlasıyla vuruyor gibi duruyor olabilirler. Fakat sizin şöyle bir avantajınız var. Poppy çok hızlı mesafe kapatabilen bir karakter ve siz mesafe kapattığınızda eğer ki duvara da mıhlamayı başarabilirseniz çok rahat burst hasar çıkartabiliyorsunuz. O adamın size çıkartabileceği hasardan 2-3 kat daha fazlasını hızlı bir şekilde rakibe yansıtıyorsunuz ve rahat bir şekilde koridorunuzu kazanıyorsunuz. Özellikle işte Vayne'dir, Kennen'dır, Jayce'dir, bu tarz karakterler kırılgan karakterler. Haberiniz olsun, yani bunlara karşı oynarken panik yapmayın, sadece doğru zamanı bekleyin. Karakterinizin güçlenmesini bekleyin. Mesela ben bu noktada eğer karşıma Caitlyn gelecek olursa, ki öyle gözüküyor, tutuştur falan da almış üzerine. Teleportu da yok. Düşünün bak, tutuşturla Caitlyn oynuyor ki oyunda en fazla menzile sahip nişancılardan birisi. Adam bu menzile sahipken üzerine tutuştur alması bir kere o tutuşturu kullanamayacağı anlamına geliyor. Tabii biz onunla yakın çatışma halinde olacağız ama ben onunla çok rahat dive atabileceğim mesela, veya eğer koridoru itmeyecek olursak baskını açık bırakabileceğiz adamı. Bu da o adam için dezavantaj. Zaten ilerleyen dakikalarda tanklaşıyorsunuz, tank eşyaları alıyorsunuz. Sizi eritmesi hiç ama hiç kolay olmuyor bu noktada dostlarım. Şimdi rakip ormancı muhtemelen mavi güçlendirmesinden başlıyor. Caitlyn ona yardım ediyordur diye düşüneceğim ama çok zaman geçti aradan.
Bazı şeyler
Güzel. Biz burada tecrübe avantajını elde edeceğiz. Caitlyn bu koridora çok geç geldi. Bunları hep fırsata çevirin. Bak mesela adam Caitlyn'e bu kadar pasif oynuyor. Bu kadar geride oynuyor. Bu bizim daha rahat kazanacağımız bir koridor anlamına geliyor. Çünkü Caitlyn bu dakikaların karakteri ve bu dakikaları değerlendiremediğinde de otomatik olarak siz üstünleşiyorsunuz arkadaşlar. 1 minyon kaçırdık arada. Olsun, nazar boncuğu. Kayn mavi güçlendirme başlangıcı yaptığı için arkadaşlar ilk baskını top lane'e atmayacaktır. O yüzden şimdilik totemimi saklıyorum. Dediğim gibi hani rotasyonu düşündüğüm için bunu söylüyorum. Çünkü bu dakikada attığı bir baskından çok fazla performans alamaz Kayn. Bu noktada dönüşeceği şey de önemli ki Darkin'e dönüşecek. Darkin Kayn biliyorsunuz şu an metayı bayağı kasıp kavuruyor. Bir de üzerine aldığı core eşyalar bufflandı. Bu onun için daha da iyi bir senaryo. Caitlyn mesajlaşıyor musun birisiyle? Ne yapıyorsun? Dereceli oyunda bunu da yapmazsın ya. Yani bu direkt bir kere oyunu kaybedeceği anlamına geliyor.
Ben de.
Biz minyonumuza bakarız. Bizim için önemli olan galip gelebilmekti bu dakikadan. Ki galip de geliyoruz. O da farmı bırakmış, kulenin altında minyon kesiyordu. Ey Allah'ım ya.
Bu işe
Güzel. Kayn'e burada zaman kaybettirmiş olduk.
olmuyor değil mi?
Warwick burayı görse burada bir şeyler yapacağız ama bak Caitlyn mesela AFK. Caitlyn'e gideceğim, gidemiyorum. Bu adamın çarpını atmasına zorlayalım bari. Attı çarpını.
Artık iki değil, üç at kuyruğu yapacağım. Orada dur bakalım.
Tamam, buna da dönebiliriz. Hiç sorun yok.
Bu kadar zorlanacağım aklıma gelmemiş.
Sıçrasını atamasaydı bu arada daha da rahat kazanırdık. Caitlyn'in sanıyorum ki pingi var. Yoksa bu şekilde oynamazdı diye düşünüyorum. <clears throat> Çünkü oynadığımız elo altın elo, en azından bir şeyler bilerek oynayacaktır. Ama dediğim gibi ping olma ihtimali söz konusu. O güzel. Warwick orada Kayn'i de yakaladı. Helal olsun. Rakip jungle iyice geri düştü. Biz burada çok avantajlıyız. Özellikle ben çok avantajlıyım. Devam. Kalalım koridorda. 1200 gold'umuz var. Bu arada ben ana ürünümden bahsetmedim. Gördüğünüz gibi ana ürünümüz Hortlağın Pençesi. Hortlağın Pençesi ile birlikte karakterimizi daha efektif kullanabiliyoruz. Hani şu an için alternatif çok fazla ürünü yok Poppy'nin. Bir de genel itibariyle çok fazla tercih edebileceğiniz bir karakter değil. Gün Ateşi normalde bufflanacaktı. Fakat buff almadı eşya. Hala %10 hasar veriyor etrafa. %12 hasar veriyor olsaydı okeydi. Ama dediğim gibi şu an için bu hasarı yetersiz ve etki gösterme şansınız daha az. O yüzden Poppy yerine tercih edebileceğiniz daha güzel karakterler var. Mesela Gnar. Gidin Gnar alın. Gnar oynayın top lane'de. Camille oynayabilirsiniz ki çok güçlü değil şu an ama Darius oynayabilirsiniz mesela en basitinden. Kullandığı eşyalar şu an iyi durumda. Garen oynayabilirsiniz bence. Hani Nasus oynayabilirsiniz özellikle yine güçlü karakterlerden. Ama dediğim gibi şu an için Poppy çok işlevsel değil. Build'inden dolayı. Karakterin yetenek kiti güzel. Atıyorum Kayn'e karşı falan etkili olabiliyorsunuz o Q yeteneğine karşı. Ama onun haricinde eşyalarından dolayı birazcık yetersiz kalıyor. Hah, Caitlyn bana vur ya şöyle. Şöyle korkayım birazcık senden ya.
Bitirmenin yarı.
Nasıl bir oyun tarzı?
Soldan. Kafaya dikkat.
Güzel kaçtı benden. Bak Q'sunun hasarını da iyi yedirdi bize.
Yürümekte aşınız. Sana diyorum. Otur.
Ah, tutuşturulu Caitlyn buyurun.
Yani olmuyor bu karaktere. Ne bileyim daha farklı bir spell tercih etse koridorda kalmasını kolaylaştıracak veya ne bileyim yani Caitlyn'in menzilinden dolayı üst koridoru almak dünyanın en hatalı işi diyebilirim. Üst koridora bak olmayacak pickleri size sayıyorum. Master Yi, Caitlyn, ondan sonra minimum nişancıların birçoğu Draven falan da oynanıyordu bir ara. Ona da denk geldim. Hadi Vayne'i oynayabiliyorsunuz. Mesela Poppy'ye karşı Vayne çok etkili olabiliyor ama yine bir yerde Poppy sizi counterlıyor. Çünkü karakterin şöyle bir olayı var. Şuradan plate'imi alayım. W yeteneği sayesinde bu atılmaları işte çok rahat bir şekilde counterlayabildiği için Vayne'in de Q yeteneği biliyorsunuz bir atılma yeteneği sonuçta. Direkt dümdüz durduruyorsunuz adamı. Vayne o duvara takıldığı anda bitiyor işi. 1200 gold'da base atıyoruz. Caitlyn'e karşı deli gibi minyon avantajı elde ettik. Base'imizi atalım. Kestiler galiba bunu. İyileştirme kesme eşyası şart. Şimdi çelik kaplamalı çizmeyi aldık. Yani çivili zırh diyorum. Ninja tabimizi aldık. Pink Ward'umuzu alıyoruz. Bir tane de dokuma zırh aldım. Bu şekilde ilerliyorum. Bu niye önemli? Şimdi Poppy hantal. Caitlyn'e yetişmemiz gerekiyor. Bunu biraz önce de söyledim. Caitlyn'e yetişebilmek adına bir kere bu temel eşyalarımızdan birisi. Ve hem rakip ormancı hem de genel itibariyle rakip takım saldırı gücü yoğunlukta olduğu için ayakkabımızı ninja tabi yapacağız. Kitle kontrolü çok bol bir takım olsaydı AD'leri dolmasına rağmen burada Merkür'ün adımları tercih ederdim. Ama saldırı gücü ağırlıklı bir kompozisyonları var. Bu noktada kendimizi tanklaştırmamız gerekiyor ve dediğim gibi Ninja tabi bu koridorda kalabilmek adına çok işime yarar. Şimdi benim bu adama karşı normalde koridoru itmemem lazım. Çok da pasif oynuyor. Ama bizimkiler orada ejdere başladılar ve oraya bir teleport atmam gerekebilir. Gözüm bot lane'de yani. O yüzden koridoru itiyorum. Burada tecrübe kaybetmeyelim diye.
Bütün işi çekiç yapıyor. Ben sadece
Bakın gördünüz mü? Direkt. Aa, kaçırdım. Kesecektim burada. Ultinizi eğer basılı tutmadan atarsanız rakibi kısa süreliğine havaya kaldırıyorsunuz. Hem hasarını yiyor hem havaya kaldırdığınız için kitle kontrolüne sokuyorsunuz. Aşağı indiğinde de Q yeteneğimle devam hasarını verip adamı kesecektim. Ama maalesef kötü oynadık. Base'e gitti mi bu adam? Evet. Durur mu hiç? Bu adamı kurtaramam teleport atsam bile mesela. Morgana yakın olmalıydı o pozisyona. Morgana'nın olmaması bizim adamın ölmesine neden oldu.
Şu an koridoru rahat bir şekilde iki kulenin arasına sokabiliyorum. Bu da işte Caitlyn'in bize vermiş olduğu avantajlar sayesinde oluyor. Kulesinin altında birçok minyon kaybetti. Biz bir plate daha alacağız hatta burada.
Ben de.
Bak minyon falan kesmedi adam.
Yok canım.
Yani kendi dezavantajı, biz burada güçleniriz. Ne yapıyorsun Caitlyn? Açı vermedi bana. Eğer dediğim gibi güzel bir açı verseydi burada cezalandırırdım adamı.
Bazı şeyler vazgeçilemeyecek kadar önemli.
Ay alamadım.
Kalkanımla tanış. Sakın çekicini kızdırayım deme.
Ah! Ah öl. Minyon. Helalsin minyon. Ya o pozisyonda kestim sandım adamı. Karşılıklı sıçraları güzel bıraktık adamla birlikte ama <laughs> Allah'tan kesebilmişiz. Fizz gözükmüyor bu arada ama darlasak mı bu kuleyi? Çıkma vaktim. Bu adam yani %90 top lane'e gelebilir. Şu canlı bir Poppy'yi bırakmazsınız burada. Kayn'in bu koridora gelmemesi gerekiyordu. Çünkü üst koridorları yok yani. Bu adam direkt ya pingi var dediğim gibi ya da başka bir problemi var. O yüzden geri düşmüş durumda ve geri düşmüş bir koridora baskın yapmanızı tavsiye etmiyorum. Hele ki bu kadar geri düşmüşse ve karşıda Poppy gibi bir karakter var zaten. Deli gibi tank. Eritemezsiniz yani. O yüzden de bizim için karlı. Fizz ultisini atar diye teleportum için bekletiyordum burayı. Ultisini kullanmadı Fizz. Hala gözümde burada.
Buldum. Artık iki değil bir at kuyruğu yapacağım.
Bizim ormancı oralarda bir aksiyon peşinde, bir de çaldırdı. Neyse okey, çaldırsın, dert değil. Neyse canı sağ olsun. Dert değil. Birazcık daha rakip avantajlı olduğunu düşünsün en azından. Ay yakaladı sanmıştım tam.
Çok beklersin.
Adamların top lane'i yok ki. Adam hiç hareketlenmiyor. Sıfır. Üst koridordan çok rahat bedava bir kule alıyoruz bu sayede. Böyle oldu mu cidden sinir oluyorum ama hani fırsatı değerlendirmemiz lazım.
Yere bir
Şimdi diyeceksiniz abi senin karşına böyle adamlar geliyor bize gelmiyor. Emin olun size de geliyordur da siz o fırsatı değerlendiremiyorsunuzdur. Ya da ne bileyim bu tarz fırsatlar sadece sizin takımınızdan birisine oluyor diye düşünüyorsunuzdur ama dediğim gibi karşıya da illaki geliyordur. Ki benim bu bir değil iki değil, özellikle sezon bitimine yakın bu tarz şeyler çok fazla oluyor.
Yapmaya devam.
Şimdi bot lane'e mesela bir deep ward olsa şurada bota çok rahat baskına gelirdim. Ama herhangi bir yerde totem yok. Yani bir flank atamıyoruz. Rakibi arkadan kapatıp teleportumla bir şeyler yapamıyorum maalesef. Normalde baskına çok açık bir yer. Teleport attığım yere bak. Dünden bugüne teleport atıyorum. Ya kaçma ya.
Fena acıtır.
Güzel bitkinlikmiş hocam. Güzel, bunu da kestik. Güzel.
Kolay yürümekten.
Kayn ölü olduğu için burada ejderhayı da çok rahat bir şekilde alabiliriz. Orada sadece orta koridoru kurtaramadım. Yapabileceğim bir şey de yoktu ona ekstradan. Bir Fizz ayakta kaldı sanırım. Yani sadece koridoru kazandım. Rotasyon yapmayayım diye bir şey yok. Eğer kazandıysanız arkadaşlar rotasyona paşa paşa çıkacaksınız. Bu oyun tek başınıza artık sırtlayabileceğiniz bir oyun değil. Bazı karakterler evet sırtlayabiliyor. Mesela bir Fiora'yı çok fazla güçlendirdiyseniz bir Fiora oyunu tek başına sırtlar. Ama oynadığımız karakter Poppy, takıma kesinlikle bağlıyız. Takımımız olmadan bir şeyler yapamıyoruz. O yüzden ihtiyacımız var arkadaşlar. Top lane'e alamet bırakılmış. Hemen ona gidelim. Şu adamın olmaması adamlar için çok büyük kayıp oldu. Belki Caitlyn olsa birazcık beni darlasa, koridor pushlasa, beni koridorumdan ayrıltmayacak olsa eyvallah ama dediğim gibi adamın olmaması adamlar için büyük dezavantaj. Ha bu videoyu yayınlamaya da bilirim. O konuda sıkıntı yok ama en azından bu tarz durumlarda, bu tarz fırsatlar karşınıza geldiğinde nasıl değerlendirirsiniz bunu da öğrenmiş olun. Çünkü insanlar şey diye düşünüyor. Kendilerinin hiçbir zaman karşısına böyle adamların gelmediğini düşünüyorlar ama gerçekten geliyor. Böyle tipler çok fazla var.
Özellikle de sezon bitiminde, sezon başlangıcında, işte yeni sezon başında bu tarz şeyler gördüğünüz gibi oluyor. O yüzden de sezon başında hemen gidip dereceli oyunu atmayın. Valla dediğim gibi boşu boşuna LP kaybedersiniz. Adamlar da sur verdi. Arkadaşlar üst koridorda Poppy de bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.